Merhaba, Yazılım Sohbetlerine hoş geldin. Bugün yapay zeka ile birlikte yazılımcıların nasıl güçlendiğini ve bunun gölge tarafında neler olabileceğini konuşacağız. Evet, artık çok daha hızlı, çok daha kolay çözümler geliştiriyoruz. Eskiden saatler süren işler şimdi birkaç komutla çözülebiliyor. Bu muazzam bir avantaj. Özellikle genç geliştiriciler için moral kaynağı, deneyim eksiğini telafi eden güçlü bir yardımcı. Ama düşünme kasımızı zayıflatma riski de var. Kodun ne yaptığını anlamadan çözümü sadece yapay zekadan almak bizi yüzeysel hale getirebilir. Derin düşünme, bir problemi farklı açılardan ele alma, olası senaryoları kafada çalıştırma. Bunlar yazılımcıyı yazılımcı yapan asıl becerilerdir. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Yapay zekanın sunduğu çözümü kopyalayıp geçmek yerine neden öyle çalıştığını anlamaya çalış. Hatalarla uğraş, logları oku, debug yap. Küçük de olsa kendi çözümünü üretmeye çalış. Teknik kitaplar, mimari dokümantasyonlar hala geçerli kaynaklar. Yapay zeka bizim yardımcımız olabilir ama bizim yerimize düşünemez. Unutmayın, kolaylık gelişim değildir. Derinleşmek için bilinçli çaba gerekir.